Merhaba arkadaşlar. Bu eğitim videosunda e, tam entegre ile ilgili bir durum anlatacağım. Yani tam entegrede bir indirim uygulanmış. Bununla ilgili bir arkadaş bilgi verdi. Yani sizlerden birisi. Bunu e, açıklamak için video çekiyorum. Hem indirim kodunu paylaşacağım hem de e, paketlerle ilgili bilgi vereceğim. Şimdi paket satın almayı, benim buradaki paketim bitmişti. Paket satın alacağım. E, daha önceden tam entegrede bildiğiniz gibi X M L linklerinde sıkıntı olduğunu söylemiştim ama birkaç defa e, Stockmont'ta da buna rastladım. Burada da benim tahminim, yani tam entegre ile ya da Stockmont'la iletişime geçmedim. Benim tahminim e, tedarikçi firmalar X M L linkinde şu anki yoğunluktan dolayı güncelleme yapmıyorlar. Bu da e, te, e, entegrasyon firmalarını e, hani e, güvenilirsizmiş gibi gösteriyor bizlere. Yani E, tam entegreden daha önceden entegrasyonunda sıkıntı var demiştim. Ama gördüğüm kadarıyla Stockmont'ta da aynı şeyle karşılaştığım için e, anladığım kadarıyla bu yoğunluk zamanda tedarikçi firmalar X M L linklerinde güncelleme yapmıyorlar. Onu e, tahmin ediyorum. Bu nedenle entegrasyon firması e, entegrasyonunda hata yapabiliyor. Yani firma sonuçta tedarikçi firma X M L linkinin içeriğini tedarikçi firma değiştiriyor. Yeni ürün eklemeyi, ürünleri silmeyi entegrasyon firması sadece tedarikçi firmanın yüklemiş olduğu e, bilgilere bizim mağazamıza yüklüyor. Yani tedarikçi firma e, atıyorum bir üründen bin adet var diyorsa elimizde, entegrasyon firması mağazamıza doksan dokuz ya da bin bir adet yüklemiyor. Sadece bin adetini yüklüyor. E, bundan dolayı tam entegre ile de çalışabilirsiniz. Ben e, N on bir ve e, Gitti Gidiyor'un bir kısmı için tam entegre ile çalışıyorum. E, Trendyol, e, Trendyol'la da tam entegre ile çalışıyorum normalde. E, hepsi burada ve Gitti Gidiyor'un diğer kısmıyla da Stockmont'ta çalışıyorum. Hepsi burada ve Trendyol'da sadece tam entegre kullanılabiliyor ama Gitti Gidiyor da istediğiniz kadar entegrasyon firması kullanabilirsiniz. Sadece bir taneye bağlı kalmaksızın e, işlem yapabilirsiniz. Bunların ne gibi avantajı var derseniz, e, aynı ürünü aynı X M L linkini iki tane tedarikçi firmadan mağazanıza yüklersiniz. E, ikisinde de fiyatı farklı girersiniz. Atıyorum, e, elinizde sadece bir adet tedarikçi firma varsa, e, aynı firmadan iki defa yüklememiz olmuyor normalde. İki ayrı firmadan e, yüzde bazında birinin kar marjını düşük tutarız, birinin kar marjını yüksek tutarız. Aynı ürünlerin yüklemesini yapabiliriz.
E, tedarikçi firmalarla ilgili de şöyle bir şey söyleyeyim. E, genelde maillerde tedarikçi firma, yeni bir tedarikçi firma var mı diye sorular geliyor. Zaten ben e, ortalama beş altı tane tedarikçi firma gönderdim sizlere. Tanıtımını yaptım. Yine şu anda görüşmekte olduğum firmalar var. Bunların da tanıtımını yapacağım ama hani bu tedarikçi firma kısmı sizin kafanızı karıştırmasın. Sadece tedarikçi firma, tedarikçi firma gibi bir araştırmaya, bir çabalara girişmenize gerek yok. Ben ilk başladığım zaman e-ticarete Toptancı Kapında ile başladım. O zaman Toptancı Kapında dropshipping sistemi yapıyordu. Ee, daha sonradan Pi ithalata geçtim. Sonradan Toptancı burada ve diğerleri olarak devam etti. Yani e, ne kadar çok tedarikçi firma olursa o kadar çok satış yaparım gibisinden bir şey düşünmeyin. Bizim için önemli olan ürün çeşitliliği. Çünkü e, bizim şu anda e, yeni toptancıydı, te, e, Toptancı Kapında tedarikçi, e, pardon Pi ithalat, bunların hemen hemen ürünleri birbirlerine benzeyen ürünler. Ben giyim sektörü üzerine ve diğer firmalar üzerine e, entegrasyon sağladım, e, görüştüğüm, başladığım birkaç firma var. E, firmadan eğer herhangi bir sıkıntı almazsam, e, bir problemle karşılaşmazsam sizlere de bilgi vereceğim bununla ilgili. Normalde sizler de Google üzerinden e, dropshipping sistemi yapan firmalarla iletişim kurabilirsiniz. Ama dikkat edin, herhangi bir fazladan para yüklemeyin. Denemeyi kesinlikle yapın. Yani atıyorum bir deneme kimi zaman pahalıya patlıyor. yüz lira, yüz elli liramız battığı zamanlar oluyor. Bunu göze alıyorsanız deneyin. E, yoksa benden haber gelmesini bekleyin. Çünkü e-ticaretteki e, durumlardan ve dropshipping sistemini bilen e, dolandırıcılardan dolayı kendilerine e, firma açabiliyorlar. Yani kendileri firma açıp sizden ürün göndermek üzere para aldıklarında o ürünü göndermiyorlar. Yani bununla ilgili bir firma vardı. Kapanmış galiba şikayetlerden dolayı. Şu an onu gösterecektim size. E, baktım sisteme giriş yapamadım. İndirimli giyim nokta com diye bir firmaydı. Fiyatları gerçekten çok çok düşüktü. Piyasanın da altında bir fiyatlar. Hani toptan veriyordu ama e, ürün havale edip E F T yapıp deneme yaptığım olmuştu. E, ürünler gelmedi. Daha sonradan araştırdığımda şikayet var nokta com'da da çok kişi e, bu firmadan ürün gelmediğini söylemiş. Yani bu gibi firmalarla karşılaşabiliyoruz. O yüzden e, tedarikçi bulma konusunda ya acele etmeyin, bizden haber gelmesini bekleyin. E, çünkü şu ana kadar olan deneyimlerimle yola çıkarak hareket ediyorum. Yok sıkıntı olmaz ben kendim de deneyebilirim derseniz siz kendiniz de deneyebilirsiniz tabii ki. Sadece bana bağlı kalmak zorunda değilsiniz.
E, tam entegrede gördüğünüz gibi arkadaşlar fiyatlarda düşme var ama e, bu fiyatları şu alt kısımdaki e, fiyatlardan almamız için e, yıllık almamız gerekiyor galiba. Yıllık kısmını bulamadım, bakayım hemen. Yani şu an için site aylık veriyor anladığım kadarıyla. Bununla ilgili site e, yetkililerine mail atarım. Dönüşü olursa olumlu olumsuz sizlere de bilgi paylaşırım. E, paket satın almak için burayı tıklayın diyor. Normalde daha önceden paketiniz varsa orayı tıklıyorsunuz. Eğer paketiniz yoksa şu kısma geldiğiniz zaman e, tam entegrenin ana paneline e, üstteki entegrasyonlar kısmından ya da fiyatlar kısmından e, paketleri görebilirsiniz. Hesaba giriş yaptıktan sonra zaten e, işlemleri yapabiliyorsunuz. Fiyatlarda e, şu an için normalde aylık paket doksan beş lira. E, yani en büyük paket doksan beş lira. Bunların arasındaki farka baktığımız zaman bu paketlerin arasına e, ücretsiz kargoda e, iki yüz elli ürün yükleme sınırı var ama e, ücretsiz olan da diğerlerinde e, sınırsız ürün yüklenebiliyor. Ama e, siz sadece ücretsiz şekilde ürün yükleyelim derseniz e, bu kısmı kullanabilirsiniz. Hani ücretsiz olur, iki yüz elli ürün olur. Elinizdeki ürünleri ya da farklı mağazadaki ürünleri tek tek yüklüyorsanız bu kısmı seçmeniz yeterlidir. Ama X M L ile işlemleri yapacağım derseniz onda da sadece şu paketi seçmemiz gerekiyor. Diğer paketlerden e, o paketi ayıran özellik zaten e, fiyatlandırma, Excel ile sınırsız ürün yükleme, X M L ile sınırsız ürün yükleme. Sadece bu iki kısımdan dolayı fiyatı e, farklı. Bunu al diyoruz arkadaşlar. Ben bunu alacağım. Ee, şimdi sisteme girdiği zaman doksan beş lira olarak görünecek. Normalde e, kırk beş lira görünüyor ama o kırk beş ve doksan beş farkını dediğim gibi e, firma yetkilisine mail atıp sizlere bilgi vereceğim. O aşama ne diye var, onun ne diye, e, ne gibisinden. Kampanya kodunuz varsa diyor, kampanya kodu girin diyor. Kampanya kodunu bize e, Akın isimli bir arkadaşımız paylaştı sağ olsun. E, Facebook grubundan almış. Ona hemen bakalım. Ben bu arada farklı kodlar da denedim. Acaba daha indirimlisi var mı diye. Daha indirimlisi yok. Sürekli tek kullanımlık değil. E, bayilerin kullanabileceği bir kod bu. Facebook yirmi diye bir kod. Bunu yazdığınız zaman satın al diyorsunuz. yüzde yirmi indirim oluyor e, ürünlerde. Bakalım yetmiş altı lira indirimli şekilde oldu şu anda mesela. Evet, paket alımını yapıyorum arkadaşlar.
Evet, paketi alımını yaptım. Bu arada e, Tam Entegre firması Facebook grubundan paylaşmış bu kampanya kodunu. Facebook grubuna giriş yapalım. E, biz de o gruba katılalım, dahil olalım. En azından e, grupta bunun bu faydasından kullandığımız için gruba e, katılmakta fayda var. Yani hem daha sonraki indirimlerden faydalanabiliriz, görebiliriz. Hem de e, kişi Facebook grubuna e, Tam Entegre'nin sahibi yani Facebook grubunda bu kampanyayı paylaşmış. Hakka girmemek için hem kampanyadan faydalanıp hem de grupta olmamak ayıp olur. Bu nedenle gruba e, katıldık. Ayrıca paketimizi de aldık. Evet, bu şekilde arkadaşlar, e, bir sonraki videolarda şimdiden sonraki yapacağım işlem e, gitti gidiyor da pardon e, tam entegrede ürünleri listelemek olacak. X M L linklerini paylaşmak olacak. E, sizlere de tekrar e, ürünlerimle ilgili bir şu kısmı göstereyim ben size. N on birdeki bahsettiğim mağazaya ürünleri yükledim gördüğünüz gibi. E, ama şu başlıktan sonraki kısımlara alış fiyatlarını e, sizlere geliş e, kısmına bakarak yazacağım. Onu da şu an e, bekleme konumundayım. Yani şu kısma e, atıyorum e, bu banyo şofbeni sizin alış fiyatınız yüz T L. Ben e, altı haneli bir rakam yazayım. Şu sondaki üç, e, üç hane ya da virgül koyalım. Virgülden sonraki hane sizin, bakalım onaylayacak mı? Evet, müsaade etmedi galiba. Tekrar deneyeyim. Evet, gördüğünüz gibi bu üründe artık bunu bir de şuradan göstereyim ben size. İlk başta şu kodları yazarken sonuna hata vermişti. Şu an e, onayladı. Ben diğerlerinin de işlemini yaparım. Yine mağazanın linkini e, bu videonun altında da paylaşayım. Daha sonradan tekrar gerekirse burayla ilgili video çekerim. E, burada ürünleri e, oraya yazdığım fiyattan satın alımını yapıp satışını yapabilirsiniz arkadaşlar. Bu kısım şu sondaki noktadan sonraki kısım sizin alış fiyatınız, benden alış fiyatınız olacak.
Elimde bir adet ürün de olsa, beş adet ürün de olsa onları oraya koyacağım. Ee, oradan ürünlerin işlemlerini oradan yapabilirsiniz. K-, e, kendi mağazalarınızda kopyalayabileceksiniz. Ee, burada bakalım hemen bitiyor com olarak. Mağaza puanı satışlar az olduğu için düşük görünüyor. Önemli değil o kadar. Gördüğünüz gibi Thermokek banyo şofbeni, e, şu koddan sonra sondaki noktadan sonraki kısım sizlerin benden alış fiyatınız olacak. Ben ona göre düzenlemesini yapıyorum. E, mağaza linkini bu videonun açıklamasına yazacağım. Elimde bir adet de olsa ürün onları koyacağım dedim. Bir de e, arabaya servis nokta com'dan ya da farklı elinde olan ürün e, bana gönderenler olmuştu daha önceden. Onlara da buraya yine eklemesini yapacağım tek tek. E, günlük en az üç dört tane yükleme yapacağım. Ara ara e, kontrolünü yapmakta fayda var. Yani kontrol edersiniz. Yeni ürün geldiyse e, mağazanıza ekleyebilirsiniz. Tabi arabaya servis nokta com'dan özellikle e, koyduğum ürünler oradan alış fiyatımız olacak. Sadece paraya çevirebilmek için, e, yani stoğumuzu eritebilmek için buraya koyuyoruz. Sizlerde de öyle ürünler varsa arabaya servis nokta com'dan aldığınız ürünler mail üzerinden bana atın. E, onların da bilgisini buraya yazayım. En azından e, arabaya servis nokta com'dan bir başka sipariş geldiği zaman ilk olarak burada aratmayı yapın. Eğer burada bulamazsınız mağazanın içerisinde, o zaman e, arabaya servis nokta com'dan alın. Bu mağazada sadece bu ürünler olacak. Şu anda mağazanın diğer ürünlerine girdiğimiz zaman farklı ürünler de görünüyor ama ben o ürünleri, e, kontrol edeceğim. Elimde olmayanları ilandan alacağım. Elimde olanlar duracak. Onların da fiyat güncellemelerini değiştireceğim tabi. E, eğer bir sıkıntı olursa dediğim gibi, yani sadece bu ürünler olacağı için fazla ürün olmaz. Arasında bulmada zorluk çekmezsiniz. Hani arabaya servisten de ürün koyduğum zaman ortalama tahminim, e, şu anda gelen bana gelen arkadaşların ürünleriyle birlikte yüz, yüz elli, iki yüz civarı anca ürün olur. E, tabi bunlar da iki yüz deyip geçmemek lazım. Mesela bu siteye uzun zamandır girmediydim bu mağazaya da. Raflara baktığım zaman şu ürün elimde yok benim örneğin. Bunu kaldırmam gerekiyor. Şu ürün yok elimde. Şu yine yok. Şu yok. Şu var gibi. Yani bunlarda güncelleme yapmam gerekiyor. Siz şimdilik koymayın. Sadece şimdilik, e, şofbeni koyabilirsiniz. Mağazaya girmişken şofbenden başlayabilirsiniz.
Neredeydi? Evet, şurada bundan başlayabilirsiniz. E, fiyatı yüz kırk dokuz liraydı. Ben yüz elli dokuz yaptım. Özellikle sizleri daha düşüğe koyup da, e, rahat satışını yapabilirsiniz diye. En azından, e, işe başladığınız için belli bir para kazanın. Belli bir zamana kadar bu şekilde işlemler yaparım. Daha sonraki zamanda, e, koyduğum ürünlerin fiyatlarını benim koyduğum fiyattan aşağıya koymamanızı isteyebilirim. O tabii ki ilerleyen zamanlarda belli olur da şimdilik sıkıntı yok. İstediğiniz fiyata koyabilirsiniz. Ee, evet, başka bir şey yok arkadaşlar. Çok uzatmayayım. Geç vakit oldu zaten. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Ee, tam entegreden paket alabilirsiniz. Ee, dediğim gibi benim tahminim, yani benim, e, görüşüme göre tedarikçi firmaların X M L linklerindeki sıkıntıdan dolayı entegrasyonda problem görünüyor. Normalde entegrasyonunda problem yoktur. Bu tabii benim sadece görüşüm. Ben, e, diğer doksan beş liralık paketin kırk beş liraya düşme işlemini de mağaza yetkilisiyle, e, görüşüp sizlere bilgi vereceğim o konuyla ilgili. Gerekirse yorumlara yazarım. Oradan görebilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hayırlı satışlar, hayırlı kazançlar.